Kim uydurdu insan Allah'ın halifesidir lafını? Ben uyduranı biliyorum, ilk uyduranı. Biliyorum. Ama isimler değil ki mesele. Onun için de isimler değil, vasıflar dedim ya, vasıflar. Kim bunu iddia ediyor? Biz Allah'ın. Halife ne demek? Birinin yerine yetki kullanan, birinin tüm yetkilerini onun yerine vekil olarak kullanan. Allah'ın vekili kimmiş bakayım? Allah'ın vekili de Allah'tır ya. Haşa, vekil yok. Vekil olur mu? Hastalanırsa vekil olur. Yurt dışına giderse vekil olur. Emekli olursa vekil olur. Başına bir iş gelirse vekil olur. Tatile giderse vekil. Allah tatile gider mi? Allah hastalanır mı? Allah uyur mu? Allah baygınlık geçirir mi? Haşa, haşa, haşa. Nereden çıkardınız Allah'ın halifesini? İnsan Allah'ın halifesi niye olacak bir daha? Yok. Yeryüzü. Sadece yeryüzü. Zaten yeryüzü ölçeğinde olduğu için biz şunu da diyemiyoruz, bakın bu çok önemli. İnsan kainatın halifesidir de diyemiyoruz. Sadece yeryüzü. Yeryüzüne bizden soracakmış. Bu bunu gösteriyor. Yani imar edin burayı, imha etmeyin. Halifeliğimiz bu. Toprağa hakkını verin, suya hakkını verin, taşa hakkını verin, şehre hakkını verin, dağa hakkını verin, ovaya hakkını verin. Verdik ya Rabbi, her taraf beton. Gel de gör Allah'ım demiyorum haşa. Görüyor. Şu İstanbul'a yaptığımıza bakar mısınız? Beton ektik, beton. Ağaç da neymiş? Yaprak dökecek, pis olacak yerler. Efendim çimen, ot, böcek efendim. Mis gibi böyle betonu sereceksin. Yağ dök yala. Ye olmadı. Bu mu ya? Ağlanacak halimize gülüyoruz. Şu manzaraya bakar mısınız?